Medreseler İslam kültüründe önemli bir yere sahiptir. Talebelerin birçok İslami ilimleri öğrenmelerine olanak sağlayan bir müessesedir. İslam tarihi boyunca medreselerin ilimde, bilimde ve toplumsal gelişimde önemli bir yeri vardır. Bizler de bu geleneği sürdürerek gelecekteki liderler olmayı hedefleyen bir nesil yetiştirmek için 2006 yılından bugüne dek 17 senedir Bandırma'da kız ve erkek medreselerimiz ile hizmet vermekteyiz. Bu süre zarfında 34 hoca efendi ve 80 hoca hanım hafızlık ve İslami ilimler icazetlerini alarak mezun oldular. Medresemizde talebelerimiz İslam dininin temel prensipleri başta olmak üzere hafızlık, Arapça, fıkıh, tefsir, hadis, akaid, tasavvuf ve İslam tarihi gibi farklı derslerde derin bir ilmi yolculuğa çıkarlar. Bu sayede talebelerimiz İslam'ın temel kaidelerini esas alarak kendi düşüncelerini geliştirebilir, dünya ve ahiret görüşlerini şekillendirebilirler. Talebelerimize sadece İslami ilimlerde değil, aynı zamanda güzel ahlak ve İslam şuuru kazandırmak üzere kendi alanında mütehassıs hoca kadromuz ile istişareler yaparak ecdadımızın bilgi birikimlerini aktarmak için medresemizde yoğun bir çalışma yürütüyor ve her geçen gün kendimizi daha da geliştirmeyi hedefliyoruz. Talebelerimizin rahat ve güvenli bir ortamda öğrenim görmeleri için birçok olanak sunuyoruz. Her öğünde sağlıklı ve dengeli beslenmeleri için kaliteli ve lezzetli yemekler yemelerine gayret ediyoruz. Aynı zamanda ara öğünlerinde atıştırmalık veya içecek alabilecekleri bir kantinimiz de mevcuttur. Talebelerimiz ders aralarında veya hafta sonları medresemizin geniş bahçesinde gezinebilir, arkadaşlarıyla sosyal etkinlikler yapabilir ve doğa ile iç içe olmanın tadını çıkarabilirler. Ayrıca talebelerimizin zihinsel ve fiziksel sağlıklarına da önem veriyoruz. Çeşitli spor ve etkinliklerin yanı sıra bedensel gelişimlerine destek olacak aktiviteler düzenleyerek spor salonunda stres atabilecekleri imkanlar sunuyoruz. Talebelerimizin kendi kişisel alanlarına sahip yatakhanelerde ahşap ranzalar ve ortopedik yataklar sayesinde rahat uyumaları ve dinlenmelerini sağlıyoruz. Talebelerimizin kendini geliştirmelerinde ve başarılı bir geleceğe sahip olmaları hususunda bizlere yardımcı olabilirsiniz. Siz de medresemizi gezmek ve çocuklarımızın geleceğine yön vermek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bunun için medresemizde sizleri misafir etmekten onur duyarız. Çınaraltı Derneği. Allah yolunda önder olacak bir nesil için.